ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Rabbimiz, bunu boş yere yaratmadın. Seni eksikliklerden uzak tutarız.
Yılbaşına 2022'de Türkiye'de Allah ondan razı olsun Cumhurbaşkanım sayesinde böyle giriyoruz işte.
Bizi ateş azabından koru derler.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Allah'ım onu koru.
Rabbimiz, sen kimi cehennem ateşine sokarsan onu rezil etmişsindir.
Cehenneme. Onu rezil etmişsindir.
Zalimlerin hiç yardımcıları yoktur.
Zalimlerin yardımcısı yoktur. Kafası çalışana.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Rabbimiz, biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçi işittik. Hemen iman ettik.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al.
Amin.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.